Vitir namazı. Yatsı namazından sonra kılınan üç rekatlık bir namazdır. Hükmü vaciptir. Vaktinde kılınamadığı zaman farz namazlarda olduğu gibi kazası gerekir. Vitir namazı Ramazan ayında teravih namazından sonra kılınır. Vitirin kılınışı. Önce niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için vitir namazını kılmaya denir. Tekbir alınır. Eller bağlanır. Sübhaneke okunur. Ardından Euzu Besmele, Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapıldıktan sonra ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Ardından bir sure daha okunur. Sonra rükû ve secde yapılır. Secdeden sonra oturulur. Oturunca Ettehiyyatü okunur.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sure okunduktan sonra rükûya gidilmez. Eller kaldırılır, tekbir alınır ve eller tekrardan bağlanır. Tekbirden sonra kunut duası okunur.
الله أكبر.
اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوب إليك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك بالكفار ملحق. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر.
Secdeden sonra oturulur. Ettehiyyatü, salli, barik ve Rabbena duaları okunur. Selam vererek namazdan çıkılır.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Vitir namazı Ramazan ayında cemaatle de kılınabilir. Teravih namazı bittikten sonra son olarak vitir namazına geçilir. Cemaatle kılınan bu vitir namazında cemaat yine diğer cemaatle kılınan farz namazlarda olduğu gibi Fatiha ve diğer sureyi okumazlar. Bunları imam açıktan sesli olarak okur. Cemaat dinler. Diğer farz namazlardan farklı olarak da vitirin üçüncü rekatında da Fatiha'dan sonra diğer bir sure okunur ve hepsi sesli okunur. Üçüncü rekatta kunut duaları cemaat tarafından okunur. Vitirin de kılınmasıyla yatsı namazının rekatları tamamlanmış olur. Bundan sonra tesbihler okunur, dua yapılır. Yatsı namazının sonunda Amener Rasulü olarak bildiğimiz Bakara suresinin son ayetlerini isteyenler okuyabilirler. Yatsı namazının kılınışı bu şekildedir. Bu dersimizde akşam ve yatsı namazlarının kılınışını öğrendik. Bunlar bu bölümün son dersleriydi. Bu bölüm burada sona erdi. Bir sonraki bölümde cuma, bayram, teravih ve cenaze namazlarının kılınışlarıyla cemaatle namaz kılmayı, namazın sünnetlerini, mekruhlarını ve namazı bozan durumları öğrendikten sonra namazla ilgili ayet ve hadisleri dinleyeceğiz.